Balık burçları Ekim ayında biraz daha içe dönük hissedebilirsiniz. Duygusal olarak kendinizi üzgün, mutsuz ve e, kırılgan hissedebileceğiniz bir ay sizleri bekliyor. Parasal olarak da biraz engeller ve sorunlar yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Dikkat edersiniz, önlem alırsınız, mücadele edersiniz. Mücadele ettiğinizde zor da olsa başaracaksınız. Serbest çalışıyorsanız yerel değil ama biraz daha küresel düşünmelisiniz. Bir başkasının işinde çalışıyorsanız terfi ya da yeni bir proje ya da yeni bir şubeye geçme durumu söz konusu olabilir. Kapı numarası, daire numarası ya da araç plakasında dört olanlar dikkatli olsunlar ya da dördüncü katta oturanlar, kazalar, arızalar ya da olumsuzluklar yaşanabilir. E, kahverengi, tarçın, turuncu ve yeşil tonları koltuk, halı, perde ya da mobilyalara olanlar dikkatli olsunlar. E, kaza, arıza, olumsuzluk, e, işte bir araç plakasında dört varsa ya da bu saydığım renkler varsa e, dikkatli olunması gerekiyor aslında genel olarak. Çünkü bu ay sizin enerjiniz özellikle biraz düşük sevgili balıklar. Bekarsanız yeni biriyle tanışabilirsiniz. Mevcut bir ilişkide e, biraz daha böyle e, netlik sağlayıp e, bir bitişe de gidebilirsiniz. Çünkü uzun zamandır mücadele verdiğiniz bir şeyde de sanki böyle biraz e, netlik kazanılması gerekiyor. Çünkü burada kalp enerjimizde bir tıkanıklık var ve mutsuz hissediyoruz. Tekrar tekrar dönen bir döngü var ve bu döngü bizi rahatsız ediyor. iki bin dört, iki bin on üç ve iki bin on dokuz yılı döngüleriniz nelerse, iyiyse iyi, kötüyse kötü, onları deneyimleyeceksiniz. Şu anda araç arızası yaşayabilirsiniz. Aracınızı servise götürmeniz gerekebilir. Alkol konusuna dikkat edelim. Alkol kullananlarınız e, alkollü araç kullanmasınlar. Çok fazla alkol alıp e, kendine zarar vermesinler e, ya da bir işte telefonla ilgili, bir evrakla ilgili sıkıntı ve problem yaşanmasın. Bununla ilgili böyle ekstra uyarmam gereken bir enerji olduğunu e, söylemem gerekiyor. E, onun dışında iki evi olanlar bir ev daha alabilir. Böyle bir enerji var, böyle bir destek var gökyüzünden. E, bunu da yine değerlendirebilirsiniz. Aile, arkadaş ya da çevrenizdeki insanlara e, iletişiminizle ilgili olan noktalarda özellikle sınır koymanız gerekebilir. Çünkü iyi niyetiniz suistimal ediliyor gibi bir durum var. Bu da sizi duygusal olarak yoruyor ve yıkıyor. E, dolayısıyla burada biraz daha e, sınır koyarsanız e, kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Kalp ve tansiyon problemlerine, e, öfke ve hırçınlığa dikkat edin. Anlık çıkışlar yapmayın, sabırlı olun ve şekerle ilgili rahatsızlıklara da dikkat edin. Şekerle ilgili, diyabetle ilgili sıkıntı ve problem yaşayabilir sevgili balıklar. Bakalım kartlarımız Ekim ayında sizler için ne söylüyor, ona bakalım hemen.
Evet. Ee, anne ile ilgili güzel bir gelişme yaşayacağız. Anne ya da anne tarafıyla bağlantılı hatta bir miras konusu bile gündemimize gelebilir diye gözüküyor. Ama aşk hayatınızla ilgili tatsız bir durumla karşı karşıya kalacağız, üzüleceğiz. Ee, burada biraz enerji e, negatif yönde diye gözüküyor. Ama e, para konusu e, özellikle anne ve anneyle bağlantılı belki yaşadığımız sağlık ya da işte miras konuları varsa bununla ilgili olumlu gelişmeler yaşayacağız olarak gözüküyor. Şanslı ve güzel bir ay olsun sizler için. Kendinize iyi bakın.